Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Enteresan bir gün yaşıyorum. Hava çok sıcak olduğu için kamera zıt pıt kapanıyor. Bugün şu an ikinci videoyu çekiyorum. Az önce baktım ki ilk videoda çektiklerimden bazılarında hava çok sıcak olduğu için kamera doğru düzgün kayıt yapamamış. Sesi yine almamış. Tabii bunun sıcaklıkla mı alakası var, mikrofonla mı alakası var, yoksa GoPro 9'la mı alakası var? Hiçbir fikrim yok. Buralarda büyük kamera kullanılmaz arkadaşlar. Büyük kamera kullanırsanız arabanın içine giremezsiniz. Geniş açıda da çekemezsiniz. O yüzden GoPro 9'da ısrar ediyorum. Neyse, müşterimizin şimdiki araçlarına geçelim. İnşallah <laughs> bunları bitirdikten sonra gidip bir önceki videonun tekrar sesli versiyonunu çekmem lazım. Çünkü ses yok videolarda. 3 tanesinde. Evet. Şimdiki aracımız Mercedes E350 2009 model 60.000 kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 10.900 euro Fransa'ya gidiyor sahibine. Hayırlı uğurlu olsun. AMG Sport paket E350. Tabii şimdi biraz burası karanlık. Her yerin de bir avantajı bir dezavantajı var. Yani burası mesela şu an terlemiyorum. Serin. Kamerada ısınmıyor ama karanlık. 59.607 kilometrede. Aracın detaylarını çok göremeyeceksiniz. Belki de karıncalı gelecek size görüntü. Ama vallahi ne yalan söyleyeyim. Benim için 10 kat iyi burası. Yoksa diğer <laughs> tarafta düşüp bayılacağım ya. Aha oraya düşüp bayılacağım. Gayet iyi durumda arkadaşlar. Güzel de bir karbon spoiler takmışlar. Hakikaten karbon yani. Kaplama falan değil. Güzel olmuş. Bagajımız temiz. Güzel. Şu lip güzelmiş bak. Evet. Sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Güle güle kullanın. Evet efendim, E350'nin hemen arkasında da S4 3.0 Quattro var. 2014 model 50.000 kilometrede İsviçre'ye gidiyor. 15.500 euro Japonya masrafları dahil. Şöyle S4'ümüz yeni model bir S4 nispeten 2014, öyle çok eski bir araba değil. Gayet güzel, ideal bir araba. O Audi lambalarımız karanlıkta oldu da güzel oldu buranın. <laughs> Yoksa lambayı fark etmezdik. Şöyle içini gösterelim. Benim gördüğüm ve kameranın gördüğü büyük ihtimal değişik. Bir dakika, bir tık kameranın görüntüsünü iyileştirelim. <laughs> Şimdi biraz fark etti mi? Sanmıyorum. Yine karanlık. Burası karanlık çünkü arkadaşlar bayağı. Böyle aydınlatmaya çalışıyor kamera ama bayağı karanlık. Arabalar da siyah, içi dışı da siyah olunca tabii çok bir şey belli olmuyor. Olduğu kadar sıkıntı değil. Oo, bu daha da abartmış kanadı. Şöyle güzel karbon bir kanadı var yine üzerinde.
Enteresan. Bagajı güzel, temiz, iyi durumda. <laughs> Ducktail. Güzel ama güzel downforce verir ya. Baksana zaten yediği downforce'tan şuraya rüzgar şuraya aşındırmış gibi duruyor. <laughs> Karbon orada zayıflamış gibi. Evet. Şu Audi'nin şu Recaro, orijinal Recaro koltukları çok güzel ya. Bunlar Recaro mu bilmiyorum ama S4'ün kendi koltukları. Şu yanlar baya güzel, baya iyi. Evet, kilometremiz tam olarak 50.345. Direksiyon oldukça güzel. Sinek girdi. Çık çık. Evet efendim, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın aracınızı. Evet efendim, sıradaki aracımız 525i M Sport Package 2006 model 104.000 kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 3700 euro. 525i'lerde oldukça uygun. Şöyle hemen M badge'imiz var burada. Aracımız M Sport. M Sport olmasına rağmen 525i Japonya masrafları dahil 3700 liraya gayet iyi bir fiyat bize sorarsanız. Ama size buradan yine tam net şekilde gösteremiyoruz. Neyse, fikir varsın maksat. Hem de fiyat fikri varsın hem model fikri varsın diye böyle gösteriyorum. Evet. İçi de gayet güzel. Ahşapları gayet güzel. Kapı içleri güzel. Şaldır şuldur, paldır küldür gürültü duyuyorsunuz. Şuradan <laughs> rampadan üst kata çıkan arabalar. Ya da inenler şu an. Gemiye gidecek olanlar. Evet. 525i müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Efendim, iyi günlerde kullansın. Yeşil Mercedes nasıl? Evet. Sonraki aracımız AMG S63L. Üzerimde takır tukur araba geliyor. İşte bir durun ha. İşte, alo. Kamera ısınacak, bir durun. <laughs> 2007 model 80.000 kilometrede Japonya masrafı dahil 15.600 euro Norveç'e gidiyor efendim. Norveç'e hayırlı uğurlu olsun. S63L. Norveç'ten bu aralar bayağı müşterimiz var. Norveç'e gönderiyoruz. Kendilerine S63L'de hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir araba aldılar.
Şöyle iç temizliğini göstereyim. Tabi burada ışık olduğu için oldukça güzel görünüyor iç tarafı. Evet. Görebiliyoruz yani <laughs> en azından. Şuradan da bakalım. Evet. Bagajımıza da bir bakalım. Evet, maşallah tertemiz. Cırıl cırıl bagaj. Yepyeni, hepsi sıkıntısız. Bir de şu taraftan gösterelim aracımızı. Evet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. S63L. İyi günlerde kullanın. Güle güle kullanın efendim. Aracınızı gördüğünüz gibi 79.537 kilometrede tam olarak. Efendim bir sonraki aracımızda Mercedes E350 Avantgarde 2009 model 31.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 10.900 euro. Şöyle. Evet, ışığı karşıya alıp değil de <laughs> ışığı arkamıza alırsak biraz daha mantıklı olacak. Şöyle göreceğiz. Her tarafından göstereyim diye dolanıyorum ama şu açıdan biraz daha iyi görünüyor. Sima V8. Bu da işte eski Fugaların eski Sima versiyonu. <laughs> Yani eski Nissan S-Class V8 Cima. Shima. Japonca'da da. Evet. Şu gösterdiğimiz E350 hariç her şeyden bahsettik. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun E350. Hakikaten Japonların artık bagajla ilgili sıkıntıları var diye düşünüyorum. <laughs> Açmıyorlar, kullanmıyorlar. Bakın. Arkadaşlar sıfır araba bagajı gibi bagaj. Aslında arabaları övmemek lazım. Konuşmamak lazım araba hakkında. Geleceksin yanına, diyeceksin ki müşterimize hayırlı olsun. Bu arabayı aldı. Arabaya bakın. Ondan sonra hep temizliğini övüyormuşuz gibi bir his olmasın yani. Ama siz de görüyorsunuz yani, göz verdiğiniz zaman temiz işte. <laughs> Bir ara denedim. Bir tane videom var. Hiç konuşmadan çektiğim. Çok yorum geldi. Niye konuşmadın? Konuşsaydın. Çok sıkıcı oluyor video falan diye. Sanki ben de şeyle bir şey yani ne derler? Atla deve anlatıyorum <laughs> sanki hiç.
Ama işte sıkıcı geliyor demek ki. Konuşma olmayınca. Neyse. Şaka maka S350, S dedim ya. E350 hakikaten çok temiz duruyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın E350'sini. Japonya'da enteresan bir opsiyondur bu. Kullanırlar. Genelde bu varsa arkadaşlar ya kadın sürücüdedir araba ya da yaşlı bir beyefendidedir. Buradan çaprazdan arabanın köşesinin yerini belirlemek için kullanırlar bunların opsiyonudur. Yaklaşık 500 euroluk bir opsiyon Japonya'da genelde arabalarda. Burası ne kadar Mercedes. Hayırlı olsun müşterimize. Evet, şimdi üst kattayız. İki tane de üst katta var aracımız. Deminden beri paldır küldür ses yapılan <laughs> yerdeyiz. Evet, Japonya'da her şey küçük olunca böyle katlı katlı şeyler çözüm oluyor tabii. Burada güzel bir EK9 var gibi gibi. Type R değil gibi gibi. Nasıl Mini Cooper? Güzel. Sağ direksiyon bir. Ne bu? C45 falan mı? Station. Bilmiyorum arkadaşlar. Mercedes'i BMW'yi siz benden daha iyi bilirsiniz. Evet. Evet, Alphard. Şöyle geçerken sizlere etrafı göstereyim dedim. Şu Mercedes sağ direksiyon. Yeni Mercedesler sağ direksiyonlu arkadaşlar. Yeni Mercedeslerden sol direksiyon bulmak zor. Zamanında sol direksiyondan gelmiş. Ama öyle artık 2020 model sol direksiyon Mercedes alayım falan derseniz yok. Ama şöyle eski bir Rolls Royce alayım derseniz bakın. Çok güzel bir Rolls Royce var orada. Rolls Royce da gönderdik daha önceden. Phantom gönderdik. Hafif kazalıydı. Havaya 45 bin euro falan göndermiştik. <laughs> Müşterimiz çok şanslıydı. Evet. Evet efendim. Sıradaki aracımız Mercedes SL350 2003 model 85.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 6250 euro. Şöyle SL350'mize bir bakalım. 6000 liraya çok güzel bir kabrio araç arkadaşlar. Dört tarafından dolanalım şöyle bir. Evet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Şurasında çok hafif bir göçme var. O da hemen şuradan sizle beraber bakarız şimdi. Kağıdında var mı yok mu? Sol ön tarafında sizlere gösteririm. <laughs> Parlıyor tam kilometrenin olduğu yer. Göremedim. Şöyle dash Olduğu gibi güzel. Çatlağı, çürüğü yok. Tavanı güzel. Sıkıntısı yok. Şuradan dediğim gibi bir kağıdına bakalım. Gördüğünüz gibi AU3 diyor. AU3 sol ön taraftaki çamurlukta göçük vardır diyor. Şu kapıları dokunmadan, sağa sola vurmadan çıkmak. Evet efendim, sahibine hayırlı olsun, müşterimize iyi günlerde kullanmasını diliyoruz SL350'sini. Evet efendim, bir sonraki aracımız BMW Active Hybrid 3. 2013 model, 48.000 kilometrede Hollanda'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 11.450 euro. Şöyle. Yine bakın sağ çaprazda bir işaret çubuğu. <laughs> Hadi ismini bilmiyorum. Rehber çubuk. Gönder. Evet. Aracımızın içi güzel. Temiz. 2013 model yani. Beklendiği gibi. Şu tavanı bir örtelim. Bizim yarıdaki elemanlar bu tavanları niye açık bırakıyorlar anlamıyorum. Arabanın içi ısınmasın işte de kapat. Şöyle. İç tarafı oldukça güzel. Hemen bir de bagaja bakalım. Bagajda ekipman kontrol yapalım. Evet. Bunun ekipmanları altında gördüğünüz gibi. İşte devamında ne var? O bataryalarımız var. Power head unit falan var. Bir şeyler var. Active Hybrid 3. Evet. Şöyle. İç tarafı da buradan böyle. Evet. Kilometremiz 47.259 kilometrede arkadaşlar. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Güle güle kullansın efendim. Anam yanıyorum. Evet. Şimdi şurada 2-3 tane daha arabam var. Onları çektim aslında ama ne yaparsın? Şey bize yamuk yaptı. <laughs> Kamera bize yamuk yaptı. Evet. Efendim sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Eğer siz de araba almak isterseniz sitemizden depozito yatırıp siz de araçları görür, teklif verebilirsiniz İstediğiniz araca. Çok hoşuma gitti. Bunu gönderirim size. Kim istiyor bunu? <laughs> Yavrum benim. Adamlar yapmış ya. Raksasa. Eski Sorarlardan arkadaşlar. Otomatik vites. Şöyle. <laughs> Hadi bakalım. Ne diyordum? He, siz de araçlara teklif verebilirsiniz. İstediğinizi alabilirsiniz. İstediğiniz fiyata alabilirsiniz. İstediğiniz fiyata derken yani denersiniz. Düşük denersiniz. Vaktiniz olmuyor, biraz artırırsınız. Haftaya bir de artırırsınız. 3 hafta sonra denersiniz. Bir ay sonra denersiniz. O size kalmış bir şey. Araba almaktan vazgeçerseniz biz size depozitonuzu iade ederiz. Depozitolarınız zaten PayPal'da bekliyor. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.